Ya bu konuk oyuncu muhabbeti nedir abi? Gelin siz de bir takılın böyle.
Güney Amerikalılar ama 40'larda Avrupa'dan gelenler.
Oo, bu arada sevgili arkadaşlar, Crossover Sports'un da duyurusunu yapmış olalım. Oraya da aboneliklerinizi bekliyoruz. Orası sizleri bekliyor. Yeni içerikleri için herhalde yeni sezonda Cevdet'in bir takım sürprizleri mi olacak bilemiyorum.
<laughs> Bunda neden gülmedin abi? Bu da ısmarlama. <laughs> Maxim daha soliste yazılır gibi.
<laughs> Hayır, yaptığın espriyi bir daha yapma
Oku lan şunu. Ortalık karıştı sandalyede.
Evet.
gerginliği yok bunda.
Biz tekrar gülecektik filan.
Bir de gülmeyecektim.
<laughs>
Mustafa'nın suratını görünce güldüm yani. Gözümüze çarpan oyuncular mı? Yoksa direkt böyle lönk diye abi 11 falan yapalım mı?
Bence abi 11. Kale.
Bence sıkıntı var kalede.
Gruptan çıkamadılar ama Mamardashvili
Mamardaşvili mi diyeceksin?
Mamardashvili olabilir.
en böyle delileme kaleci performansı.
Şeyi de aradan çıkaralım. Turnuvanın en iyi karesi, hatta en iyi kurtarışı Mert Günok. Bunu böyle kenara
%100.
Mert orada bir onur ödülü verdik.
yazalım. Evet abi, yani tamamen Türk oluşumuzdan bağımsız turnuvayı tekrardan geri dönüp hatırladıklarında insanlar o maça eğer
Kesin.
Kesinlikle.
canlı tanıklık ettilerse kesin akıllarına gelir.
Boşuna bizi daha çok üzdü. Çok iyiydi.
Aslında Pickford çok berbat bir turnuva geçirmedi. Hani finale de evet.
Finali iyi oynadı bence.
Hı.
Hollanda kalecisi de çok iyiydi.
O bizim maçta maalesef çok iyiydi ya. O
Evet.
Maalesef.
kötü denk geldi.
Kimi seçeceğiz peki?
En azından finale çıktığı için Pickford daha
Bence Pickford diyelim geçelim.
Tamam,
düz şey bir seçim
Ben
Pickford diyelim o zaman.
gibi. Peki.
İspanya'nın kalecisini de bir analım. Nasıl ki Mert bazı pozisyonlarda bizi çıkamadığımızda çok rahatlatıyordu falan. O da bir iki pasıyla İspanya'yı sıkıştığı anlarda rahatlattı.
Evet.
O zaman ne Pickford dedik.
Pickford
Pickford dedik.
Hadi tamam.
okey bence de ya.
Final görünmüş nihayetinde.
Carvajal.
Olabilir.
Herhalde ya o. Başka sağ bek.
Olabilir. Kunde.
Yani Walker girecek kadar bir olayı yok.
Ben
Yok.
Fransa'nın Walker da birebir savunmada bu Kaan Kural'ın basketbol analizi gibi oldu.
Bence de.
Birebir savunmada iyiydi ama takım savunmasında biraz aksadı falan. Walker'la ilgili tespitim bu ters kademelerde falan bir kolaj videosu da toparlamışlar.
Evet.
Hani eğer savunmada böyle aksayacaksan o zaman niye Alexander Arnold oynamadı falan gibi bir şey oldu ama birebir de mesela bayağı durdurdu. Maç başı planında Shaw'la Walker'ı dörtlü gibi kurup Yamal'la Williams'ı durdurmayı denedi ve ilk 45'i bayağı işe
Evet.
Aynen.
yaradı. Hiç geçilmedi mesela Walker ama turnuva genelinde sanki Carvajal bu arada golden önceki ayak dışı pası
Carvalho.
Evet ya.
da çok kilit.
Evet. Hatta sezonun genel sezonun sağ beki de olabilir. Yani milli takım performansı, kulüp performansı olarak.
2 yıl önce ölmüştü Carvajal. Hani yani böyle az oynamaya başladı. Şey yani prime'ından çok uzaklaştı falan.
Kızılcadı mı geri getirdi onu?
Evet abi <laughs> dirildi bayağı yani.
<laughs>
O şeyi görmüşsünüzdür görseli işte Alexander Arnold'da işte böyle ölçüm cihazları, koşu mesafesi ölçüm yeleği böyle Carvajal nargile içiyor böyle Carvajal.
<laughs> Evet ya.
Yani Carvajal diyebiliriz. Ben Kunde de fena değil diyordum ama Carvajal diyelim.
Sol bekte malum soru. Cucurella mı, Ferdi mi?
Cucurella artık ya. Ferdi müthiş performans sergiledi de artık adam finalde asistini yapmış.
Abi yani
Bir de yani yedek
Evet ya.
Yapacak bir şey yok.
gibi gözüktüğü bir turnuva. Yani Ferdi'nin performansı bence beklenen buydu.
Evet.
Yani bir çıkış yapacağı, turnuva iyi oynayacağını öyle.
Ama en iyi çıkışı Ferdi yaptı.
Hı hı.
Yani buradan birisi transfer yapacaksa sol bekten Ferdi yapacak.
Şampiyonluk faktörüyle Cucurella dedik.
Evet.
Stoper attı.
Abi, Van Dijk olur ya.
Mamardashvili'de yaşadığım ikilemi biraz Rudiger'de yaşıyorum. Yani Almanya ilerlediği yere kadar Rudiger çok iyi top oynadı bence. Bayağı iyiydi turnuvada ama şimdi hani İşte çeyrekteki bir oyuncuyu turnuva 11'ini almak da o da böyle bir ikilemde bırakıyor.
Bir de Olmo'nun golü.
Ama
Elendikleri goldeki Rüdiger.
Evet. Evet. Keza
Van Dijk taşıdı bir de yani.
tamam. O zaman yanına kimi koyuyoruz?
Ben büyük ihtimalle doğru bir tercih olmayacak maçta kaçırdı diye. Ama sadece not düşmek için söylüyorum. Guehi'yi de yok.
Van de Ven. <laughs>
<laughs> Bizim maçta o da maalesef iyi oynadı.
Yani.
Ben de Guehi diyecektim.
Guehi'yi birazcık ön plana çıkartabiliriz. Ben biraz da fantezi bakarken bu sene istatistiklere de bakmak durumunda kaldım. Yoksa hiç işim olmaz <laughs> falan diye.
Evet.
Orada da çok liderdi yani top kapmada vesaire. Bir de İngiltere'nin oyunu bu kadar geriye şey yapmışken bu performansı kimse beklemiyordu açıkçası
Çok iş düştü.
Bir de turnuvadaki partneriyle neredeyse hiç oynamamıştı.
yani.
Yani turnuvadaki birçok ikili üçlü birbiriyle oynama ezberiyle geldi.
Evet. Hı-hı.
Guehi'nin öyle bir artısı da var bence.
Ve ağır sakatlıktan geldi.
Şu Fransa madem hani İngiltere sıkıcı olmasına rağmen bir yerlerinden tutuyoruz.
O da var tabii, evet.
Bireysel konuşuyoruz şu an. Ben Fransa'da da Saliba'yı şey yapabilirim.
Saliba iyiydi evet.
O da iyi turnuva geçirdi bence.
Doğru.
Calafiori'den yakışıklı diye mi hoşlanmıyoruz?
O çok erken gitti diye. Yoksa bir derdimiz yok.
Aynen. Bak şimdi
<laughs>
Ne derdimiz olacak ya?
Ali birazdan şeye gelecek. Aslında Buongiorno falan. Bak oraya doğru gidiyoruz yavaş yavaş.
Transferi yaptık ama hem de Conte'ye gittik.
Doğru.
Çok mutluyuz.
Doğru. Hadi bakalım. Van Dijk Guehi diyelim hadi. Yani ya da Van
Orta saha.
Fark etmez bence.
Dijk Saliba diyelim.
Saliba da olur.
Parantez var yani.
<laughs> Veyahut
Saliba parantez Guehi.
Ben de Saliba'ya da Guehi'ye de itiraz etmem.
Uçak.
Tamam, Rodri çıkar aradan.
Rodri zaten çıksın aradan.
Ruiz.
Ruiz.
Hala Bellingham ya.
O yüzden ben de hala Kante diyorum.
Slovakya maçındaki gol.
Aa, Kante dedin. Kante Rodri arasında bir tercih yapılması
Sakaya diyorum.
Kalmış.
gerektiğini düşünüyorum. Yani Fabian Ruiz bence kesin.
Abi ama